Sağlıklı yaşam denince bir dünya markasıyla birlikteyiz. Mehmet Öz'le birlikteyiz. Mehmet Bey, Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize de vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, sağlıklı yaşamla ilgili siz yedi ölümcül hatayı sıralıyorsunuz. Onlarla başlamak <laughs> isterim. Sağlıklı yaşam dediğimizde olmazsa olmaz bu yedi kural nedir?
Bu yedi kural aslında birçok insan herhalde yakından takip etseler bile yapıyorlar. Birincisi, sabah kalktığın zaman bir esneme hareket yapman şart.
Hı hı.
Ee, çoğunlukla kalkıyoruz, hemen duş, dişimizi fırçalıyoruz ve işe.
Hı hı.
Onu, o hareket yaptığımız zaman bir kere günü kontrol etmiyoruz. Onun için stres yaratıyoruz ama aynı zamanda bir taraflarımızı yavaş yavaş incitmeye başlıyoruz. Ama sabah kalktığım zaman istediğini yap ama ben şahsen ayağa kalkıyorum, ellerimi ayağıma değdiriyorum, kalçalarımı gevşek tutuyorum, kafama bırakıyorum rahatça ve bir dakika, iki dakikanın içinde kendimi rahatlatıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu, bu sabah esneme çok mühim ve e, gördük ki arter basıncı biraz düşürtüyor.
Hı hı.
Ki bizi en fazla ihtiyaç olan şey yüksek tansiyon.
Hı hı.
Onun da en menfaati var. İkinci büyük bir hata, sabah kahvaltı etmiyoruz. Bunu kaç kere söyledim ama maalesef <laughs> yapamıyoruz gene de. Sabah kahvaltı niye mühim? Çok aç olmazsan bile metabolizmimiz çalıştırıyor. Ki vücut yak, yakmaya başlıyor bütün yediğin kalorileri. Bütün sabah sizi rahat eder, tok tutar. Ve sabah kahvaltı etmeyen insanlar aç oldukları zaman abur cubur yemeye başlıyorlar ve yemek yedikleri zaman, öğle yemek olsa mesela, daha fazla yemek yiyorlar. Onun için bütün kazancını kaybediyorsun. O büyük bir hata. Üçüncü bir hata, gittiğin yerlere geç gitmek. Çünkü stres yaratıyor. Ve aslında bize şişman eden, aslında en fazla mühim olan şey stres.
Hı hı.
Çünkü stres hissettiğimiz zaman vücut sanıyor ki yemeksiz bir haldeyiz. Çünkü bin sene önce stres neydi? Yemeksiz kalmaktı.
Yemeksiz kalmaktı, aç kalmak.
Onun için steroid hormon seviyesi artmaya başlıyor. Steroid hormonlar artmaya başlayınca abur cubur yemeye başlıyoruz. Ve o stres hormonların yüzünden o yediğimiz fazla kalorileri yağ tabakası, yani mide kısmımıza depozite ediyor. Hı hı. Ve orada bulunan yağlar yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, şeker hastalığı yaratıyor. Hı hı. Ve